İçin teşekkür etmek istiyorum. Bugün on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü. Size birkaç tane sorum olacak. Cevaplayabilirsiniz.
Tabii.
Çok memnun olacağım. Ruh sağlığı deyince aklına ilk ne geliyor?
Ruh sağlığı deyince aklıma ilk ne geliyor? Ee, ya akli dengesi yerinde olmayan insanların işte oluşturdukları hareketler ya da kelimeler, sözler diyebilirim diye düşünüyorum. Ruh sağlığı deyince aklıma bu geliyor. Akli dengesi yerinde olmayan insanlar diyebiliriz.
Teşekkürler. Sence ruh sağlığı neden fiziksel sağlık kadar önemlidir?
Ya ruh sağlığı e, akılla ilgili dediğimiz için mesela e, fizik kadar o da önemlidir. Mesela aklın, beynin sana ne tepkiler veriyorsa fiziken de o tepkileri vermen gerekiyor. Yani onun kadar da o da önemlidir diye düşünüyorum.
Peki son olarak sence toplum olarak ruh sağlığı konusunda yeterince konuşabiliyor muyuz?
Ee, yeterince konuşamıyoruz desem <laughs> daha mantıklı olur. Çünkü ha, eğitim düzeyi de birazcık düşük olduğu için e, insanlar pek bence ruh sağlığına karşı düzgün kullanmıyor olabilirler.
Bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, üç tane sorum olacak size.
Rica ederim.
Cevaplarsanız çok sevineceğim.
Tabii.
Ee, ruh sağlığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Ee, ruh sağlığı deyince aklıma ilk insanların e, yaşamını etkileyen e, nasıl desem mentali, e, o anki ruh durumu falan. Yani ruh sağlığı iyiyse hayatı da ona göre şekilleniyor. Bu geliyor yani.
Ee, sence ruh sağlığı neden fiziksel sağlık kadar önemlidir?
Ha, az önce dediğim gibi ruh sağlığı şöyle. Mesela benim egzamam var. Ee, ben stres altına girince e, yüzümün kenarı kızarıyor, saçımın arkası falan dökülmeye başlıyor. Ee, bu yüzden hani ruh sağlığım iyiyse, stres altında değilsem de bu kızarıklıklar gidiyor. Yani e, insanın nasıl, nasıl hissettiği aslında vücuduna da yansıyor. O yüzden ruh sağlığı da fiziksel sağlık kadar önemli.
Ee, peki sence toplum olarak ruh sağlığı konusunda yeterince konuşabiliyor muyuz?
Ee, kesinlikle hayır. Çünkü mesela biz arkadaşlarla bir ortama e, girdiğimizde şöyle söyleyeyim. E, Türk toplumu olarak cevap vereyim size. Bir ortama girdiğimizde e, sürekli herkes dertli. E, başka şeyler düşünmekten insanlar ruh sağlığına önem veremiyor. Çünkü hobilerine, mutlu olan şeylere, pozitif şeylere yönelemiyorlar. Bu yüzden e, yeterince konuştuğumuzu düşünmüyorum bu tarz konuları.
Tekrardan röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Bugün on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü. Ruh sağlığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Akıl hastaları geliyor.
Peki, sence ruh sağlığı neden fiziksel sağlık kadar önemli?
Çünkü sosyal ve günlük yaşamı sekteye uğratabilecek problemler yaratabiliyor ruh sağlığı bozuk olunca.
Son soru olarak da sence toplum olarak ruh sağlığı konusunda yeterince konuşabiliyor muyuz?
Toplum olarak hiçbir konuda yeterince konuşabildiğimizi düşünmüyorum.
Bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.